Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Galatasaray Sivasspor maçıyla beraberiz. Sonucu merakla beklenen maçta Galatasaray yani muazzam bir galibiyet aldık desek yeridir. Hiç kimsenin beklemediği bir farklı skorla Galatasaray geceyi tamamladı. Bu maçın tabi sonrasında neler oldu ya da maçla ilgili görüşlerimizi de bildirelim. Şimdi Galatasaray tabi maça şampiyonluk parolasıyla çıktığı son 4 karşılaşmadan bir tanesi olarak gördüğü için bu maçı mutlak kazanmak istiyordu. Ve hızlı başladı maça. Ön alan baskısıyla beraber rakibe tabiri caizse aman vermedi. Dolayısıyla Sivasspor da kalenin önüne yığıldı. Kalenin önünde yığılarak savunma yapmayı tercih etti. Öyle olunca da bu sefer yani uzaklaştırılan her top aslında Galatasaray orta sahasına kadar ulaşıyordu. Oradan tekrar defans oyuncuları ya Abdülkerim ya da Nelson tekrar oyuna topu atıyordu. Yani top aslında duvara çarpıp dönüyordu Sivasspor açısından. Dolayısıyla Galatasaray Barış Alper üzerinden hücum varyasyonlarını düşünmüştü. Bunun temel nedeni de Barış Alper'in atletizmi ve sprinter yapısı. Diğer kanatta Hakim Ziyech var. Onun öyle bir sprinter yapısı yoktu aslında. Hani çalım atabiliyor ama bir sprinter, hızlı bir oyuncu değildi. Burada Demirbay'ın, ondan sonra Mertens'in araya atacağı toplarla Barış Alper'i kaçıracaklardı. Barış Alper de içeriye topu kestiği an artık oradan Icardi, Mertens, hatta Hakim Ziyech son haftalarda ceza sahasının içine kadar gelmeye başladı. Bunun temel nedeni de aslında çizgide oynuyordu daha önce Ziyech. Çizgide kaleden çok uzak olduğu için fazla etkili olamıyordu. Şimdi kaleye daha yakın oynadığından oradan şutörlüğünü kullanmak istedi Okan Hoca. Nitekim de ilk golü bu şekilde attılar. İlk gol geldikten sonra tabi Galatasaray o arada o muazzam baskısıyla devam etti. İkinci golü aradı. Nitekim ikinci golde benzer şekilde <clears throat> Galatasaray atmış oldu. Devre biterken Galatasaray 2-0'la oyunu bir de ilk devreyi tamamladı. Şimdi ilk devrenin istatistiklerinden bahsedeyim. Şimdi bu arada neden yapamadı Sivasspor, ondan da bahsedeceğim. Şimdi ilk devre Galatasaray toplamda 8 tane şut çekmiş. Bunlardan 2 tanesi gol oldu. Kaleyi bulan da 2 tane şutu var. İkisi de gol oldu. 12 tane de orta yapmış. 3 tanesine Galatasaraylı oyuncular dokunabilmiş.
Şimdi bunun temel nedeni şuydu. Şimdi bizde savunma kültürü şöyle. Orada kalabalık duruyorsak savunma yaptığımızı zannediyoruz. Sivasspor da bu anlamda dersine çalışmamış. Yani kalabalık olarak kalenin önüne dizilmeyi biz savunma yapmak diye düşündüğümüz için Sivasspor kalenin önünde kalabalık durdu. Ve Sivasspor şunu bekledi hep. Dedi ki Galatasaray sağdan soldan orta açarsa biz dedi buradan dedi kafayla uzaklaştırırız dedi. Bizim dedi etkili silahımız Manay var dedi. Peki bu Manay'ın olduğunu Galatasaray ve teknik ekip bilmiyor mu? Onlar da önlem aldılar Galatasaray olarak. Yani Sivasspor bir iki sefer Manay'ı kaçırmak istediği ileride orada da hemen ya Nelson ya Demirbay ya işte atıyorum Abdülkerim Torreira, yani bir şekilde ikili sıkıştırmaya aldılar Manay'ı. Manay'ın oradaki hücum varyasyonunu söndürdüler. Söndürünce de pozisyon ne oldu? Pozisyon gerçekleşmedi ya da sete döndü. Bir şekilde o gol pozisyonundan uzaklaştı. Şimdi Sivasspor ne yapmış ilk devre? 4 tane şut çekmiş, bir tanesi kaleyi bulmuş ve 2 tane orta yapmış, bir tanesi ne dokunabilmiş. Yani Sivasspor ilk devre gitmemiş. Sivasspor'un temel hedefi şuydu ilk devre. Dedi ki ya dedi biz dedi 1-0'da olsa dedi geriye düşsek bile dedi bekleyelim dedi. Sonuçta dedi bu maçın ikinci yarısında serbest vuruş olur, korner olur, efendim bir ceza sahası içinde bir temas olur, bir penaltı alırız. Yani 1-0'dan uzaklaşmayalım. 2-0 oldu ama Sivasspor tabii ki oyun anlamında elinden geleni yapmayı hedefliyordu. Nitekim ikinci yarının hemen başında gelen golle, kornerden gelen golle Caner golü atınca Sivasspor bir umutlandı. Hani 2-1 yakalayınca. Akabininde Galatasaray tekrar tempoyu yükseltti. Hemen Icardi'yi kaçırdılar. Oradan 3-1. Akabininden Ziyech'in golü geldi hemen bir dakika sonra. 4-1. Yani 4'ü de yiyince artık Sivasspor oyundan tamamen koptu. Yani Galatasaray topu kaptığında hemen ileriye hızlı hücumla çıktığı sırada yani bir can havliyle geriye koşmaya başladı Sivasspor. Öyle olunca da pozisyonlarda tabi herkes birbirine adamını kaçırmaya başladı ve goller de peşi sıra geldi. Maç 6-1 bitti. Şimdi Galatasaray'ın yaptıkları açısından baktığımızda Galatasaray dersine iyi çalışmış. Sivasspor'un zaaflarını nelerdir onları iyi tahlil edip onlara çözümler üretmiş. Akabininde Sivasspor'un yapabileceklerini, Manay üzerinden yapabileceklerini, Kourbelis üzerinden ya da Koita affedersiniz üzerinden yapabileceklerini de test edip orada Onları da söndürdü. Bunları da başardı. Gelelim Sivasspor'a. Sivasspor neyi yapamadı? Şimdi bizim Rams Park'a giden Anadolu takımları şunu herkes ezberlemiş. Biz 10 kişiyle kalenin önüne otobüs çekersek Galatasaray'dan gol yemeyiz. Dolayısıyla buradan puan alırız. Şimdi Galatasaray'dan puan almayı hedefleyen takımlar oradaki otobüs çekme işini beceremiyorlar. Yani puan almak istiyor. Tamam, herkes rakibinden puan almak ister ama orada otobüs çekme işinden biraz bahsedelim. Defans yapmayı bilmiyor bizim takımlarımız. Dolayısıyla defans yapmayı bilmediği için de oradaki kalabalık da aslında defans anlamına değil. Çünkü topu uzaklaştırırken bile arkadaşına pas olarak vermek başka, bir de can havliyle pat küt uzaklaştırmak başka. Şimdi gelelim maçın istatistiklerine, ikinci yarıdaki istatistiklere. Galatasaray ilk yarı 12 orta yapmıştı. 3 tanesine dokundu. İkinci yarı sadece 3 tane orta yapıyor. Pardon, 4 tane orta yapıyor. Ve toplamda da bunun 3 tanesine Galatasaraylılar dokunuyor. Yani maçın temelinde bakarsak Galatasaray maç boyunca 16 tane orta yapmış, 5 tanesine Galatasaraylı oyuncular dokunmuş. 17 tane de şut çekmiş, 7 tanesi de kaleyi bulmuş. Ve zaten 6 tanesi de gol oldu. O da ayrı bir konu. Sivasspor ne yapmış? 8 tane toplamda şut çekmiş. 2 tanesi kaleyi bulmuş. Ve 6-5 tane orta yapmış. 2 tanesi de Sivaslı oyuncular dokunmuş. Yani Manay'ın etkili olabileceği alanlarda bir defa ikinci yarı Manay'ı kaçırabildiler. O da offside'e takıldı Manay. Attığı golü orada, onu da belirtmek isterim. Yani Galatasaray aslında dersine burada iyi çalışmış. Yani burada Galatasaray ve teknik ekibi şampiyonluğun son virajları, böyle kritik maçlarına böyle herkesin endişeyle merak ettiği bir maçı Galatasaray buradan hasarsız bir şekilde atlattı. Yani 3 puanı farklı bir skorla cebine koydu. Yani burada Galatasaray'ın kalan 3 maçında kazanıp şampiyon olma yolunda önemli bir adım attı. Yani Sivasspor'da zaten Avrupa Ligi hedefine geçecekti. O yüzden Sivasspor açısından herhangi bir sorun yok. Ligde kalmayla ilgili değil de daha çok onlar da Avrupa hedefine şanslarını devam ettiriyorlar. Yani bu akşam Galatasaray taraftarını ve teknik heyetinin keyfi yerindedir. Yarınki Fenerbahçe maçını bekleyecekler. Bakalım yarınki maçı da görelim. O maça da dair görüşlerimizi bildirelim. Efendim kanal benden bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, dostlarınıza önermeyi, beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler, iyi akşamlar. Hoşça kalın, dostça kalın.